Gelin üçlü combo yapalım arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Yukarıda simetri aynası sayı doğrusuna dik konumdadır. Eksi 5 noktasında bulunan birisi 2 noktasındaki aynaya baktığında kendisini sayı doğrusu üzerinde hangi sayı üzerinde görür? Tamam. Şuranın şuraya olan uzaklığı birbirine simetriktir, eşittir. Buraya C noktası dersek eğer eksi 5'in 2'ye olan uzaklığı eşittir C'nin 2'ye olan uzaklığıdır değil mi arkadaşlar? Tamam. O da 7'dir. C eksi 2 diye çıkar buradan. C daha büyüktür 2'den çünkü. C noktasını bulduk. 9'muş. Cevabımız 9'dur. Tamam. Sayı doğrusu üzerinde ikinci soruya da bakalım. Sayı doğrusu üzerinde eksi 5 sayısının artı 7 sayısına olan uzaklığı nedir diye sormuş bize. 12'dir deriz direkt. Burası eksi 12 çıkar ama mutlak değer içinde olduğu için uzaklık da negatif olamayacağı için cevabımız 12'dir. Tamam. Yukarıda verilen işlemin sonucunun en büyük olabilmesi için boş kutulara toplama ya da çıkarma işlemleri sırasıyla nasıl yerleştirilmelidir diye sormuş. Eksi 3 mor kutucuk artı 7 eksi 10. Tamam. Burada en büyük olmasını istiyorsak eğer negatif olanların başına eksi işareti koymalıyız değil mi arkadaşlar? Yani buradaki kutucuk çıkarma olacak. Çıkarma işlemi olacak. Burası da çıkarma işlemi olacak. Buraya da pozitif olduğu için toplama işareti koyacağız. Eksi 3 artı 7 4 edecek. Yok, bizden zaten işlemleri sormuş. Artı eksi eksi diye gidecek. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Sonucunu da siz bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.